Bizim arıtma tesisimizle ilgili biliyorsunuz Edirne Adalet Kalkınma Partisi İl Başkanı'nın da talihsiz bir açıklaması olmuştu. Ona aslında Uzunköprü'den bir cevap vermiştik. Tabii ki şimdi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da bunun dillendirilmesi bizi ziyadesiyle üzdü.
Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan, Ergene Nehri'nin CHP'li belediyeler tarafından kirletildiği yönündeki açıklamalara tepki gösterdi. Becan, Uzunköprü Belediyesi'nin arıtma tesisinin çalıştığını, herhangi bir sorun olmadığını belirterek, Ergene'nin kirliliğinin çevredeki sanayi tesislerinin arıtma tesislerini çalıştırmadığından kaynaklandığını söyledi.
Bizim arıtma tesisimizle ilgili biliyorsunuz Edirne Adalet Kalkınma Partisi İl Başkanı'nın da talihsiz bir açıklaması olmuştu. Ona aslında Uzunköprü'den bir cevap vermiştik. Tabii ki şimdi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da bunun dillendirilmesi bizi ziyadesiyle üzdü. Çünkü bölgemizdeki en azından Uzunköprü adına gönül rahatlığıyla konuşabilirim ki Uzunköprü arıtma tesisimiz tıkır tıkır çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı asla ve kata yok. Zaten eş zamanlı olarak hem Ergene'den hem de arıtma tesisimizin tahlil sonuçları bağımsız laboratuvarlar tarafından değerlendiriyor. Bunu da kamuoyuyla sıklıkla paylaşıyoruz. Arıtma tesisinin bu sonuçlara rağmen çalışmadığını söylemek hakikaten bizim için büyük bir haksızlık. Şöyle söyleyeyim aslında ben, arıtma tesisi olmadığı vakit çok öncelerde Uzunköprü'de aslında atıkların Ergene'ye gittiğini biliyoruz. Fakat o dönemde bile Ergene'de balık tutuluyor, yüzülüyordu. Demek ki arıtma tesisi olmadığı zaman da aslında Uzunköprülüler Ergene'yi kirletmiyorlardı. Zaten yanınıza gittiğiniz vakit görüyorsunuz Ergene Nehri'nin kenarında su simsiyah akıyor. Uzunköprülülerin öyle bir atıkla Ergene Nehri'ni kirletmeleri mümkün değil. Sanayi atığı olduğu zaten her halinden belli. Doğal olarak doğal atıklarla da canlılara herhangi bir zarar verilmediği de aşikar. Sanayi atıklarının Ergene'deki tüm canlı yaşamına zarar verdiği ve kirliliğin sebebinin de sanayi bölgesindeki fabrikaların arıtma tesislerinin çalıştırılmadığından dolayı olduğu da açık, aşikar değerli arkadaşlar.
Süper.